Merhaba arkadaşlar, ben Rocky Tech. Bugün kripto dünyasında en çok merak edilen sorulardan birine yanıt arıyoruz. Mega boğa sezonu ne zaman başlayacak ve kripto paralar yükselmeye mi başlıyor? Son aylarda kripto para piyasalarında toparlanma sinyalleri gördük. Ancak bu sinyallerin mega bir boğanın habercisi olup olmadığını analiz edeceğiz. Mega boğa sezonunun temel işaretlerine, Bitcoin ve altcoin'lerin son durumuna ve piyasanın geleceğine dair stratejilere birlikte göz atalım. Hadi başlayalım. Kripto para piyasasında boğa sezonu, fiyatların hızla yükseldiği, yatırımcıların genellikle kazanç elde ettiği bir dönemi ifade eder. Fakat mega boğa sezonu bu yükseliş döneminin çok daha geniş bir dalga ile piyasayı adeta kasıp kavurduğu, fiyatların zirve seviyelere ulaştığı ve yeni rekorların kırıldığı olağanüstü bir dönemi temsil eder. Bitcoin'in iki bin yirmi birde yaşadığı boğa sezonu bu fenomenin güzel bir örneğidir. Fakat mega boğa sezonu daha uzun süreli ve çok daha büyük fiyat artışlarıyla karakterizedir. Mega boğa sezonunun işaretleri arasında yüksek piyasa likiditesi, kurumsal yatırımcıların yoğun ilgisi, olumlu piyasa duyarlılığı ve büyük projelerin teknolojik gelişmeleri de bulunur. Bunlar genellikle büyük fiyat artışlarına neden olur. Ancak bu tür bir sezonun başlamasını önceden tahmin etmek zor olabilir. Çünkü kripto para piyasaları volatil ve belirsizdir. Bitcoin her zaman kripto para piyasasının lideri olmuştur ve genellikle boğa sezonunun başlangıcını belirleyen en önemli varlıktır. Bitcoin boğa sezonunda önce güçlü bir sıçrama yapar ve ardından altcoin'ler bu yükselişi takip eder. Şu anda Bitcoin kritik direnç seviyelerini test ediyor ve bu dirençlerin aşılması boğa sezonunun başlangıcına dair önemli bir sinyal olabilir. Bildiğiniz gibi Bitcoin altmış üç altmış dört bin bandında geziyor. Bir diğer önemli gösterge de balina cüzdanları olarak adlandırılan büyük yatırımcıların Bitcoin biriktirmeye başlamasıdır. Balinalar genellikle piyasadaki büyük hareketlerin habercisi olurlar. Zincir üzeri verilere göre balinaların son zamanlarda yeniden Bitcoin biriktirmeye başladığını görüyoruz. Bu piyasada büyük bir yükselişin yakında başlayabileceğine dair güçlü bir işarettir. Ayrıca Bitcoin'in madencilik zorluğunun artması ve günlük işlem hacminin de yükselmesi de bu göstergeler arasında. Bitcoin ağı bu veriler doğrultusunda sağlıklı bir büyüme sergiliyor ve talep yeniden artış gösteriyor. Küresel ekonomik belirsizlikler devam ederken Bitcoin birçok yatırımcı için güvenli bir liman olmaya başlıyor. Bitcoin yükseldikten sonra genellikle altcoin piyasasında da büyük bir hareketlenme başlar. Özellikle Ethereum, Solana, Cardano ve Polkadot gibi projeler mega boğa sezonunun en çok kazandıran altcoin'leri olabilir. Ethereum yakında çıkacak olan Ethereum iki nokta sıfır güncellemesiyle birlikte çok daha hızlı ve ölçeklenebilir bir ağ yapısına sahip olacak. Bu da fiyat üzerinde ciddi pozitif bir etki yaratabilir. DeFi ve N F T alanlarındaki yenilikler Ethereum başta olmak üzere birçok altcoin'in yükselişine zemin hazırlıyor. Solana ve Polkadot gibi projeler DeFi ve N F T'lere yönelik güçlü teknolojik altyapıları sayesinde büyük bir potansiyele sahip.
Bu projeler mega boğa sezonunda büyük fiyatlarla sıçrama yapabilir ve yatırımcılarına ciddi kazançlar sağlayabilir. Küresel ekonomik belirsizlikler ve merkez bankalarının uyguladığı gevşek para politikaları kripto paralara olan ilgiyi arttırıyor. Özellikle düşük faiz oranları ve enflasyon karşısında yatırımcılar kripto para gibi alternatif varlıklara yönelmeye başlıyor. Bu da kripto piyasasında likiditeyi arttırıyor ve fiyatların yükselmesine katkı sağlıyor. Ayrıca bazı ülkelerdeki düzenleyici adımların kripto paraları daha güvenli hale getirmesi de yatırımcıların güvenini arttırıyor. Özellikle Bitcoin E T F'lerinin onaylanması ve kripto para düzenlemelerinin netleşmesi kurumsal yatırımcıların piyasaya daha büyük sermayelerle girmesini sağlıyor. Bu gelişmeler kripto para dünyasında uzun vadede güçlü bir şekilde büyümesini destekleyebilir. Mega boğa sezonu yaklaşıyor olabilir. Ancak bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmek için doğru stratejilere sahip olmanız gerekiyor. İşte dikkate almanız gereken bazı stratejiler. Kademeli alım satım stratejisi. Kripto para piyasasında belirsizlikler olduğunda düzenli olarak kripto para satın almak ve maliyeti ortalamak uzun vadede risklerinizi azaltabilir. Yani alım yapıyorsanız siz her seviyeden alım yapmaya dikkat edin. Her ay ya da her hafta bir gün belirleyin ve o gün alımınızı yapın. Dipten alım fırsatları. Piyasada dip seviyeleri yakalayarak uzun vadede büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Bitcoin ve Ethereum gibi sağlam projelere yatırım yapmak gelecekteki boğa sezonunda büyük kazançlar getirir. Ama altcoin'ler çok riskli olsa da altcoin'ler daha büyük kazandırabilir. Portföy çeşitlendirme. Sadece Bitcoin'e veya Ethereum'a değil, Solana, Cardano gibi yenilikçi projelere de yatırım yaparak riskinizi dağıtabilirsiniz. Hatta kazancınız da buna göre yükselebilir. DeFi ve N F T projeleri de portföyünüzde yer almalı kesinlikle. Teknolojik gelişmeleri takip etmek. Kripto dünyasında gelişmeleri takip ederek teknolojik ilerleme gösteren projelere yatırım yaparak kazançlar sağlayabilirsiniz. DeFi projeleri bunlara örnek verebiliriz. N F T projelerini bunlara örnek verebiliriz. Kurumsal yatırımcıların bir seçtiği coin de olabilir bunlar. Teknolojik olarak çok daha farklı bir dalda daha önce yapılmamış bir proje de olabilir. Bunları araştırarak siz de onlara giriş yaparsanız güzel kazançlar sağlama şansınız daha da yükseliyor. Kripto piyasasında Mega boğa sezonu yaklaşıyor olabilir. Bu fırsatı kaçırmak istemezsiniz. Bitcoin ve altcoin'lerde mevcut veriler yakında büyük bir yükselişin başlayabileceğini işaret ediyor. Eğer kripto dünyasındaki en güzel analiz ve stratejiler hakkında bilgi almak istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ben Rocky Tech, kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.